Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Biotrend Enerji'nin talep toplama tarihleriyle ilgili videosunu çekmiştik. Şimdi bu videomuzda da nerelerden talepte bulunabilirsiniz, onunla ilgili videosunu çekeceğiz. Şimdi halka arz süresini 3 iş günü olarak belirlemiştik. 4. ayın 19'u ve 4. ayın 21'i olarak 16.50 TL ve 18 TL fiyat aralığından. Şimdi oransal demiştik. Şurada da tam olarak netleştirelim. Yurt içi bireysel yatırımcılar için oransal dağıtım yöntemi kullanılacak arkadaşlar. Nerelerden talepte bulunabilirsiniz? Onu da size tek tek sayayım. Deniz Yatırım Menkul Kıymetler AŞ, Denizbank AŞ, A1 Kapital Yatırım Menkul Değerler, Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler, Alan Yatırım Menkul Değerler, Alnus Yatırım Menkul Değerler, Alternatif Yatırım Menkul Değerler, Anadolu Yatırım Menkul Kıymetler, Anadolu Bankası, Ata Yatırım Menkul Kıymetler, BGC Partners Menkul Değerler. Ben de bunu ilk defa görüyorum. Bizim Menkul Değerler, ayrıca baktığımız zaman Dinamik Menkul Değerler, Garanti Yatırım Menkul Kıymetler, Gedik Yatırım Menkul Değerler, Global Menkul Değerler, Halk Yatırım Menkul Değerler, Türkiye Halk Bankası, İCBC Türkiye Yatırım Menkul Değerler, Info Yatırım Menkul Değerler, ING Menkul Değerler, ING Özel Bankacılık Şubeleri, İntegral Yatırım Menkul Değerler, Investas Yatırım Menkul Değerler, Marbaş Menkul Değerler, Meksa Yatırım Menkul Değerler, Metro Yatırım Menkul Değerler, Osmanlı Yatırım Menkul Değerler, Oyak Yatırım Menkul Değerler, Albaraka Türk Katılım Bankası, FIBA Bank, Türkiye Finans Katılım Bankası, Phillip Capital Menkul Değerler. Şöyle bakalım, atladığımız bir yer var mı? Yokmuş. Piramit Menkul Kıymetler, QNB Finans Yatırım Menkul Değerler, Strateji Menkul Değerler, Şeker Yatırım Menkul Değerler, AŞ Ardıca Şeker Bank, Tacirler Yatırım Menkul Değerler, Odea Bank, TEP Yatırım Menkul Değerler, TEP AŞ, Tera Yatırım Menkul Değerler, Ünlü Menkul Değerler, Vakıf Yatırım Menkul Değerler, Türkiye Vakıflar Bankası, Yatırım Finansman Menkul Değerler, Ziraat Yatırım Menkul Değerler, Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası'nın tüm şubeleri. Şu herhalde yanlış değilsem, yanlış okumuyorsam Prim Menkul Değerler AŞ'nin merkezi, Pay Menkul Değerler olmak üzere arkadaşlar. Buralardan talepte bulunabilirsiniz. Tekrar saymamız gerekirse, daha doğrusu atladığımız bir yer var mı diye bakmamız için tekrar sayıyorum. Deniz Yatırım Menkul Değerler, Deniz Bank, A1 Katılım, A1 Kapital Yatırım Menkul Değerler, Ahlatçı Yatırım Menkul Değerler, Alan Yatırım Menkul Değerler, <clears throat> Alnus Yatırım Menkul Değerler, Alternatif Yatırım Menkul Değerler, Anadolu Yatırım Menkul Kıymetler, Anadolu Bankası, Ata Yatırım Menkul Kıymetler, BGC Partners Menkul Değerler, Bizim Menkul Değerler, Albaraka Türk Katılım Bankası, Dinamik Menkul Değerler, Garanti Yatırım Menkul Kıymetler, Gedik Yatırım Menkul Değerler, Global Menkul Değerler, Halk Yatırım Menkul Değerler, ayrıca Türkiye Halk Bankası, İCBC Türkiye Yatırım Menkul Değerler, Info Yatırım Menkul Değerler, ING Menkul Değerler, ING Özel Bankacılık Şubeleri, İntegral Yatırım Menkul Değerler, Investas Yatırım Menkul Değerler, Marbaş Menkul Değerler, Meksa Yatırım Menkul Değerler, Metro Yatırım Menkul Değerler, Osmanlı Yatırım Menkul Değerler, Oyak Yatırım Menkul Değerler, Albaraka Türk Katılım Bankası, FIBA Bank, aynen FIBA Banka, Türkiye Finans Katılım Bankası, Phillip Capital Menkul Değerler, Piramit Menkul Kıymetler, QNB Finans Yatırım Menkul Değerler, Strateji Menkul Değerler, Şeker Yatırım Menkul Değerler, ayrıca Şeker Bank, Tacirler Yatırım Menkul Değerler, Odea Bank, TEP Yatırım Menkul Değerler, TEP, Tera Yatırım Menkul Değerler, Ünlü Menkul Değerler, Vakıf Yatırım Menkul Değerler, Vakıf Bankası Yatırım Finansman Menkul Değerler, Ziraat Yatırım Menkul Değerler, Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası AŞ'nin tüm şubeleri, Prim Menkul Değerler, ayrıca Pay Menkul Değerler olmak üzere arkadaşlar. Buralardan başvuru da bulunabiliyorsunuz. Talep toplama tarihleri 19, 20, 21 Nisan olarak söylemiştik. Oransal yatırım zaten yanlış hatırlamıyorsam Aydem'in de mi 19'unda başlıyordu? Aydem'in de yanlış değilsem 19'unda başlıyordu arkadaşlar. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.